Dereler çağlar oldu, bademler çağla doldu. Müjdeler Diyarbekir, Dicle'de bahar oldu. Kırklar dağında durma, ayhın suya vurma. Kurban oluram Dicle, mazlum canına kıyma. Renk cümbüşü kumsalın, ıslandıkça taşların, yakamozlar düğünde, hasretinde dostların. Hevsel'de ağaçlar, yeşilin her tonunda var. Kökünü suya salmış, Diclem yemyeşil akar. Temmuz'un 47'si, sanki bir kül kedisi, kıvrılmış yatağında Diclem, gönlüm neşvesi. Mahzun durma güzelim, senle kenar gezelim. Bu bahar sensiz geçti, seneye, seneye söz keselim. Nice anı sendedir, hüllelerin yerdedir, içleri hayat kaynar, genç gönüller sendedir. Diclem hiç durma çağla, bademler doldu çağla. Müjde veren yok artık, ağla, gözlerim ağla. Dereler çağlar oldu, bademler çağla doldu. Müjdeler, müjdeler Diyarbekir, Dicle'de bahar oldu.